Gönlümün sensin meramı, gel bugün bayram olsun. Gönlümün sensin meramı, gel bugün bayram olsun.
Değerli izleyicilerimiz, İsahocalı'dayız. Daha önce bir çiftlik burada röportajını yapmıştık kurbandan önce. Bugün de kesimhanesine geldik. Kalabalık, saat 12 oldu. Bugün de cuma. Bağ Mehmet İlhan Besi Çiftliği'ndeyiz. Burada değerli izleyicilerimiz mallar kesiliyor. Burada parça parça ayrılıyor. Yine bir yoğunluk var. Ufak ufak bir röportajlar yapacağız. Kimlere denk geliriz diye. Şöyle röportajımızı yayını kapatmadan devam edelim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı bayramlar olsun.
Selam, hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Allah'ım dostum. Kurbanı hallediyorsunuz şimdi.
Çok şükür.
Parçalı parçalı mı alıyorsunuz burada?
Böyle parçalanıyor. Alıp gidiyoruz. Hep yapacağız canım.
Evde bir şey yapmayacaksınız siz.
Zarbik bunun kıyması var.
Bir kıyması var. Başka ne var?
Kuşbaşısı var.
Kuşbaşını da yazar yemeği yaparken kuşbaşını yaparsınız.
Yapacağız işte. Yapacağız işte.
Allah hali modernleştik.
Evet, artık böyle.
Önceden miydi böyle miydi?
Böyle daha iyi. Böyle daha güzel.
Perişanlık olacak az bir şey. Üstün başın kan olacak, batacak, kokacağım biraz.
Yok yok, daha şimdi başlayacak perişan. Yok şimdi başlayacak perişanlığa daha. Dur eve gidelim.
Perişanı sadece alacak, poşete koyacaksın, dolaba koyacaksınız.
Elimiz bir kana bulaşacak. Dağıtacak da canım.
De dağıtacaksınız. Yani o da olacak illaki.
Evet.
Dağıtmayan olursa diye dedim onu da canım.
Daha da Başköylüyüz.
Nerelisiniz? Başköylüsünüz. Bu da burada Başköylülerin.
Başköylülerin.
Yanında olmayak için geldiniz buraya.
Evet.
Nasıl etiniz nasıl, iyi mi?
İyi maşallah.
Yağlı mı?
Daha şimdilik burası bizim değil. Daha kesilecek bizimki de iyidir. Ha baksana maşallah.
Maşallah ya.
Daha çok.
Güzel de bakmışlar burada.
Allah razı olsun hepsinden, sağ olsunlar.
Gençlerden Allah razı olsun değerli izleyicilerimiz. Şöyle bak teyze, ne örüyorsun kız?
Anne.
Bana sorma.
Ama dur cevap atak, dur ne örüyorsun?
Kurban olurum.
Adın ne? Adın ne adın?
<laughs> Adım Umusun.
He?
Umusun.
Ümmüsün.
He.
Ümmü Gülsüm.
He.
Kurbanı kesiyorum.
Kesiyor, Allah kabul etsin.
Hak ettiniz. Allah kabul etsin.
Amin.
Hayırlı bayramın olsun.
Amin. Senin de, ben de sizi öptüm kuzular.
Elinden de öperim. Şimdi buraya geldik. Eve varınca bir iş yapmayacağım. Aynı hanım ağa gibi de oturuyor.
Ne yapayım? <laughs> Bunların sayesinde kızların.
Kızları sayesinde mi?
Kızların sayesinde.
Oğlanlar
Oğlan yok daha gelmedi.
gelmedi mi?
Gelmedi.
Oğlan olunca gelmiyor değerli izleyicilerim. Görüyorsunuz burada. Selam gönderin.
Hadi öpüyorum oğlum Emre'mi, kuzum öptüm.
Kızları öyle de gene seni de öpüyor. Yaban atmıyor. Şey diye. Böyle devam ediyor. Size hayırlı bayramlar diliyor. Değerli izleyicilerimiz, burada kurban kesildikten sonra tek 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 burada ufak haline getiriyor. Sonra teslim alıyor, eve götüren ne yapıyorsa yapıyor galiba. Dağıtır, ister dolabına koy. Böyle bir zahmet çekmiyor. Kemiği neyi de yok.
Çadırımızda da şöyle kalabalığımız var. Oraya doğru gidelim. Yayınımızı ve beğenerek, paylaşarak bizlere selam. Şöyle bir dur da bir bakalım. Çaycılık yapıyorsun.
He abi, aynen.
Nasıl gidiyor?
İyi, güzel gidiyor abi.
Sadece çaya mı bakıyorsun?
Evet abi. Her hepsine bak.
Allah kolaylık versin.
Sağ olasın abi, iyi bayramlar.
Görüşürüz. Hayırlı bayramlar. Yayınımızı beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Yayınımız devam ediyor. Değerli izleyicilerimiz, burada közün üstünde sadece koymuşlar. Kolay gelsin.
Sağ ol yeğenim. Sağ ol.
Nasıl? Sarımsağı marımsağını atmışsınız. Sonra yağ mı attınız oradan yanına?
O şey gömlek ya kenarına.
Gömleksiz olmaz mı diyor.
Olmaz.
Şimdi buradan misafirlere dağıtacaksınız nasip olur.
Kuyruksuz gömleksiz.
Şöyle mi?
Allah izin verirse yapacağız, dağıtacağız. Millet.
Maşallah güzel de çıkmış etinizden.
He.
Sen nerelisin dayı?
Yeme de yeme. Ben Çiçek Dağlıyım, İsahocalı eniştesiyim. Buranın sahibiyim.
Şimdi adama sormuşlar nerelisin demiş, daha evlenmedim demiş. Şimdi bana soruyorlar, biz daha evlenmedik ya.
Evlenmedik işte.
İsa Hocalısın sen o zaman.
56 senedir Ankara'dayım.
Ankara'dasın.
Ama buralı olduk başkan.
Seviyor musun hayvan işlerini?
30 senedir yapıyorum. Bırakıyorum artık.
Bırakıyorum.
Yaşlandım.
Kocadım diyorsun iyi.
78 yaşına değdim, bıraktım.
Maşallah diri duruyorsun daha ya. Allah esirgesin.
Yani.
Değerli izleyicilerimiz, burada da kavurmamız pişiyor. Misafirlerimize dağılacak. Yapanlardan, pişirenlerden Allah razı olsun.
Umut Ekiz'e verdim burayı, kurtuldum.
İyi, ne güzel işte ya. Rahatladın, sen de rahatladın galiba.
Ne yapayım?
Bundan sonra yengemden öyle bir gezen galiba.
Aynen öyle. Aynen.
Tatile neye götür? Antalya'ya neye? Daha kalıyor öyle bundan sonra.
Var, yerim de var, var. Otelim var.
Otele de mi var?
Var, var, var.
Otele götür, tatile götür diyeceğim. Zaten teyzem gidiyormuş ya.
Gidiyor, gidiyor.
Şanslıymış teyzem buradan ya.
Öpüyorum sizi, sağ olun.
Eyvallah, Allah'a emanetsin. Görüşürüz inşallah.
Allah razı olsun.
Değerli izleyicilerimiz, şöyle çadıra doğru gidiyoruz biz de. Hayırlı bayramlarınız olsun.
Bayramlar sağ ol.
Yeriniz güzel, serinde oturuyorsunuz.
Evet, çok güzel. Çok beğendim.
Kurbanı da kesiyorsunuz.
Kesiyoruz.
Memnun muyuz buradan?
Evet, çok memnunum.
Parça parça alıp gideceğim ben de olsam ben de memnun olurum.
Evet.
Bizimkiler de evde yazık, kurbanla uğraşıyorlar daha.
Yo, ben memnunum dayımdan. Mehmet dayımdan memnunum.
Nereden geldi? Batman'dan gelen bile var.
Ben Ankara'dan geldim.
Değerli izleyicilerimiz. Ankara'dan geliyorum.
Ankara'dan.
Geri gidecek mi Ömer?
Yok, gitmeyeceğim. Etimi bırakacağım, dağıtıp geri gideceğim.
Dağıtacak, geri gidecek.
<laughs>
Olsun ya. Allah can sağlığı versin.
Allah sana da iyi bayramlar olsun yavrum.
Allah razı olsun. Biz de yerleri geziyor.
Allah sizinkini de kabul etsin.
Allah razı olsun. Cemi cümleni kabul etsin inşallah.
Kurban olduğum Allah.
Kavurmanız da pişiyor şimdi.
Evet, sağ ol. Allah razı olsun.
Bir de kavurma yiyeceğiz. Mehmet Emin pişiriyor orada.
Evet. Oldu, sağ ol. <laughs>
Siz nereden geliyorsunuz?
Biz Kaman'dan geliyoruz.
Kaman'dan geliyorsunuz.
Ben ama şeyde Ankara'dan da Akpınar'da da yerim. Ama şimdi ben bunu önereceğim Mehmet amcama. Güzel bir yer yapmışlar diye çok beğendim ben burayı.
Gittiğin yerde reklamını yapacaksın.
Ya, yapacağım, sözüm söz yani.
Evet, şöyle keyif çatarak şöyle oturuyorsun.
Şimdi şöyle oturmaktan yani.
He.
Şimdi ben keyif çatacağım. Çok güzel yapmışlar. Allah razı olsun.
Çok memnun kaldım. Allah tekrar nasip etsin ama şimdi kart vereceğim.
Al. Ne kartı?
Bunların şeyler reklamlarını vereceğim.
Gittiğin yerde anlatacaksın.
Kesin
Düğünde, cenazede de anlatacaksın.
anlatacağım. Tamam mı? Alırım yani.
Ya iyi olur.
Anladın mı?
Siz ne ördünüz? Eskiden mi tatlıydı, şimdi mi tatlı bağlım? Anlat.
Eski daha güzeldi.
Perişanlığın tadı vardı hiç.
Evet, evet.
Şimdi şurada o ahırlıcı oturuyor. Bayram mı, seyranmış belli değil, değil mi?
Belirsiz ama o zaman kaçıyordun, kopuyordun, getiriyordun, götürüyordun. Büyük vardı, küçük vardı.
Herif sağ mı?
Hayır, sizlere ömür.
Allah rahmet eylesin. Herifle dövüşe dövüşe şunu tut, şunu niye getirmedin?
Beni
Hamur getir, şu kılı var diye.
Herhalde sen pek de hoşun Allah'ım.
götür, getir. Niye götürmüyor, niye getirmiyor?
He.
Yakışıyor bataça dıp bir de vuruyor.
He bir de vuruyor dedi.
Öldüyse ölsün diye ya diye bizim köyde 10 tane 15 tane ölsün ya, ne yapacağız herif. Geçtiğinde diyor bize etti diyor. Şimdi biz maaşını aldık yiyoruz diyor.
Canım bir maaşına iş oluyor mu canım?
Memnun memnun ya.
Bir
He.
He?
maaşına iş oluyor mu?
Kendi olmayınca olmuyor ya, evin direği ya.
Ama diyenler niye öyle memnun?
Şimdi ben mesela bir yere gittik, çekim yapıyoruz. Şu yerde bir çekim yapıyoruz. Ben Kaman televizyonuyum. Diyorlar ki işte herif diyor çalışmaya gönderdim.
Ya.
Madene de diyor. Çalışıyor, ben de burada yiyorum diyor. Ha, madene gönderdik diyorlar.
He he öyle diyorlar mesela. He, nereye gitti? Yer altına gitti diyorlar.
Ölenlere madene gitti de çalışıyor diyorlar.
Bilsinler, bilsinler, kuzum bilsinler.
Ama yeri aranıyor değil mi?
Çok çok.
Kaç çocuk var?
5 canları sağ olsun.
5. Hepsi burada mı?
Biri büyük oğlan Merzuvan'da asker. İşte kızlar, 3 oğlan, 2 kız.
Burada kızlar.
Burada he, hayırlısı olsun.
Buradalar. Merzifon'daki askere de burada selam eder. Kamera doğru bak şöyle bir insanlar seni görür, izler.
Oo öyle ben ha iyi.
Kameradayız biz. Kamerada sohbet ediyoruz biz.
Kamera. İyi bayramlar. Annen kurban olsun. Haydi kuzum.
Anan kurban olsun diyor.
Anan kurban olsun.
Yavrum sıcakta duruyorsun oğlum.
Askerim. O asker yavrum. Çocuk asker.
Allah askerimizin, polisimizin, emniyet güçlerimizin tırnağına taşladırım.
Oğlum da Antalya'da, ona selam olsun. Antalya.
İsmi ne?
Alper Erduran.
Alper, sana da buradan selam olsun. Burada biz de takip ediyor mu? Kaman televizyonu diyor.
O yüzden gideceğim.
Sen deydi o zaman bundan sonra. YouTube'dan, Facebook'tan, Instagram'dan hepsinde var.
YouTube'dan gir. Sesini atarım ha. Şimdi ismini alır bakarım.
Ben Maraş'taydım depremi olduğunda.
Oo, yıkıldım eviniz.
Ben oraya oğlan işte askeri diye
Ben memnun kaldım.
He.
oğlanın yanına gittiydim. Ailesi annesine bakıyordu. Onun gittim.
Şimdi giderim.
Bir oldu şöyle oğlan bir şey aldı.
Şimdi başka şeyler oluyor ya.
He.
Bakıyorum eğlenceniz.
Televizyon aldıydı. Dedim bırak bırak hemen söylemiş düşümü aldım çıktım. 5. kattan bindim. Askerler sizin gibi Allah razı olsun. Hemen benim üstümü giydirdiler. Çorap ne ıslandı tabii.
Tabii.
Nasıl indik? Bir daha geldi. Tam böyle şakır şakır ediverdi. 4. kat, 5. kat, 3. kat, 1. kat, 2. kat anca gidecek. Nasıl kuzum o askerlere kurban olayım vallahi yavrum.
Allah razı olsun. Tırnağına taş değdirmesin hepsinin ya.
Amin. Sizlere de Allah.
Hepinizin elinden öpüyorum. Bayramımız mübarek olsun.
Ben de senin gözlerinden öperim. Allah'a emanet.
Allah'a
Akpınar'dan
Hayırlı bayramlar
emanetsiniz.
geldim.
olsun. Hayırlı bayramlar olsun.
Bakarım YouTube'da şimdi ne diye gireceğim?
Allah tekrar nasip etsin.
Kaman televizyonu.
Kaman televizyonu diye gireceğim.
He, geriden biz direkt bulursunuz.
Oğlum İstanbul'a gidiyor. Çok seviyorum oğlum seni. Allah senin gibi herkese evlat versin yavrum.
Amin. Cemi cümle inşallah.
Ha.
İki konuşayım da çocuklara diyorum.
Teyzeye gel.
Dur teyze, yanına geleyim. Dur o zaman. Senin ismin ne?
Müjgan.
Müjgan teyze, sen nerelisin?
Başköylüyüm.
Başköylüsün hemen. Kendi hemşerin geldin buraya.
Başköylüyüm. İyi günler dilerim yavrum.
Allah razı olsun.
Hayırlı kurbanlar olsun.
Elinden öperim. Hayırlı kurbanlar, bayramlar.
Sağ olun. He.
Senin uşak nerede?
Kocam kara yerde.
Kara yerde mi? Ha gördü işte kara yere.
Ama şimdi
Madene göndermiş.
Ne gönderdim gelmiş çalışması da yine savdım yavrum.
Maaşını yiyor. Maaşını
He, sizin canınız sağ olsun, giden onlar olsun yavrum.
olsun ya abi. Abi.
He.
Hak, ölüm hak herkese gidecek mecbur.
He, hepimiz gideceğiz.
He.
Hayırlı hayırlı şeyler, kurbanlar olsun.
Hayırlı ölüm versin.
Çok güzel yapmış kardeşimin oğlu. Allah cümleye böyle bir iş versin.
Amin ecmain. Allah herkese bol bol versin.
Allah hayırlısını versin. Bunun gibi tadını bulsun Allah Cenab-ı Hak başa kadar.
ben de Mehmet amcamı çok
Allah razı olsun.
He.
seviyorum. Onun için bir sürü reklam kurbanlık şeyini getireceğim Mehmet.
He, onun için. He.
Selam göndereceğimiz var mı?
Selamlarımı söyle. Var. Çoluğuma çocuğuma cümlesine selamlar.
Cemi cümlenize selam olsun.
Selamlar olsun.
Bir baksana şuna.
Haydi.
Haydi Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet olun.
Bak kızım Neslihan'a.
Haydi.
Ondan sonra daha abime, Zeki'ye, Orhan'a hep selam çocuklarına.
Bak onu da eğer ismin Uludağ olursa kusun bu teyzeme.
Perihan Erduran'a da. Perihan Erduran diye yaz o.
Perihan teyzem buradan hepinize selam oldu. Şöyle geliyor. Merhabalar. Hayırlı bayramlarınız olsun. Yeriniz sade, güzel, serin serin oturuyorsunuz analarım.
Aynen öyle. Biraz öğlen oldu, sıcak bastı.
Şimdi varınca da etinizi alıp da az dağıtırsınız. Azını dolaba korsunuz. Yiyen hesabı.
Aynen öyle olacak. Allah cümleninkini kabul etsin.
Nereliyik?
Başkoy.
Başköy. Bura başköylerinden dolmuş. İyi tutkunlar ya.
Aynen Başkoy. Biz de öyle hep diyor, tanıdık dolu.
De birbirinizi görme fırsatı oldu. Beğendiniz mi? Memnun musunuz?
Memnunuk memnunuk. Çok güzel olmuş. Allah devamını getirsin.
Allah razı olsun inşallah.
İyi olmuş.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Sağ olun. Size de hayırlı bayramlar.
Allah'a emanetsiniz inşallah.
Sağ olun.
Biz röportajımız devam ediyor buradan. Teyzem hanıma galiba oturuşundan.
Evet, aynen öyle.
Belli oluyor zaten.
Gelinler bunlar.
He, nerelisinde?
Başköylüyüm.
Maşallah yarın almışsın gelinleri.
Evet, aldım.
Kurbanı da kesiyorsun şimdi.
İnşallah.
Allah kabul etsin.
Amin. Sağ ol, Allah razı olsun.
Kesildi mi, sırada mısınız?
Daha sıradayız. Cuma'dan sonraymış bizimki.
Cuma'dan sonra olsun bari ya.
Evet. Sağlık olsun.
Kaç kişi kesiyorsunuz?
6 kişi.
Çoluk çocukla beraber mi? Yabancı kattınız mı?
3 tane bizik, 3 de yabancı.
İşte yabancı değildir. Tanıdığınızdır gene. Yabancı diye.
Tanıdın Şentürkler, Şentürkler, Şentürkler.
El atma. Onlar da başköylü işte.
Evet evet, yabancı değil. Sen nerelisin?
Ben de Yiğit'in harmanının bol olduğu yerdenim. Kötüköylüyüm ben.
Ha, kötü köy. Köyünüz çok mu kötü?
Yok. Kargınmeşe ismi de eskiden Kötüköy demişler. Öyle kalmış bizimki de.
Meşe, Meşeköy güzeldi.
He. Yok, Meşe Köyü ayrı, bir de Kargın Meşe Köyü var. Biz Kargın olarak geçiyoruz. Buradan memnun kaldınız mı? Nasıl? Düzen nasıl?
İyi, biz ilk defa geldik, güzel. Geleli yiyor oturduğumuz yerde.
Yeriniz de sıcak, sade.
Çay, kahve hepsi bol bol.
Etiniz de pişiyor.
Evet evet, sağ olsun, Allah razı olsun. Hemşerimiz bir de köylümüz.
Size afiyet olsun inşallah.
Sağ ol, sağ ol.
Var mı gelmeyen?
Sana da kolay gelsin.
Çocuklarıma selam gönderelim.
Hepsi herkese, Ankara'da herkese selam söyle.
Allah razı olsun. Herkese selam olsun. Ankara'daki başköylüler hepinize selam olsun.
Köylülere hep selam.
Kime?
İsimlerini söylesem.
Söyle al.
Kadriye yengeme, halama, Ekrem amcama selam gönderiyorum buradan.
Buradan başköylüler hepinize selam ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Aman cemi cümleye.
Şentürklere özellikle küçük kız kardeşim selam gönderiyor. Allah'a emanetsiniz inşallah. Görüşürüz. Değerli izleyicilerimiz, işletme sahipleriyle beraberiz. Daha önce röportajda yapmıştık zaten burada. Bir güzel genç bir çiftimiz var burada. Sümeyye Hanım ve Umutcan kardeşim var burada. Memnun muyuz abla?
Evet, çok şükür gayet güzel. Alnımızın akıyla inşallah bitiriyoruz bugünü.
İnşallah çıkar zaten. Bir de çok zahmete girmişsiniz.
İnşallah.
Dörde bölmemişsiniz. Direkt parçalamışsınız.
Evet, biraz evet öyle oldu.
Millet de memnun zaten.
Çok şükür, elhamdülillah.
Sizin köyler hep burada. Konuştuk, sohbet ettik.
Evet, çok sağ olsunlar, bize destek oldular bu kurbanda. Hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Seni daha kapsamlı olur diye düşünüyorum.
İnşallah. Şimdi bu bizim için ilkti. İlk defa yapıyoruz kurban kesme olayını. İnşallah seneye daha da geliştiririz. Çünkü şimdi burada eksikleri gördük.
Evet, ilkin.
İnşallah seneye daha kapsamlı, daha kendimizi geliştirmiş olarak onlara hizmet vermek isteriz.
Ben Kaman televizyonu olarak, ya Kamanlılar adına bir bayan olarak yani bu cesaretinizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı bayramlar diliyorum bu arada.
Çok sağ olun. Size de hayırlı bayramlar.
Teşekkür ediyorum.
Kurban zaten Allah'a yaklaşmak demek. İnşallah biz de bu güzel kurbanlarımızla Allah'a yaklaşmaya bir vesile olmuş oluruz. Buradan da herkesin, öncelikle kendi halkımızın kurbanını tebrik ediyorum. Allah kabul etsin. İnşallah tekrarını nasip etsin Yüce Rabbim.
Allah razı olsun. İnşallah.
Sağ olun.
Seneye inşallah yine görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler. İnşallah. İnşallah.
Pek perişan olmuşsun ya.
Aynen. Ama alnımız akıyla çıktık.
Sümeyye ablam para işlerine bakıyor. O pek yorulmuyor. Kolay telefonla hesaplamayı yapıyor. Ben alıyor. Burada Umutcan kardeşim de oradan oraya gidiyor. Kelle alıyor.
Aynen. Sağ salim bitirdik. Kazasız, belasız.
Akşam iyi bir yatak.
Aynen inşallah. Ekibim de inşallah güzelce dinleneceğiz ekibimize. Ekibime de çok teşekkür ediyorum. Kazasız, belasız hiç bir yerlerini kesmeden bitirdiler. Ellerine kollarına sağlık.
Allah razı olsun. Kaç kurbanımız vardı?
20 kurbanımızı sağ salim kestik. Evlerimize de dağıttık dün. Şu an sorunsuz bir şekilde bitiriyoruz ya.
İyi işte bitti galiba. Bir şey kalmadı.
Bitti. Parçalamaya geçtik. İsteyenlere parçalama poşet diyoruz, parçalıyoruz. Arabalarına teslim ediyoruz sağ salim.
Allah razı olsun. Sizi tebrik ediyorum gerçekten.
Aynen.
Eşinizi ve sizi canı gönülden tebrik ediyorum.
Allah.